Bir yıl oldu. Allah'ımıza hamdolsun. Hep birlikteyiz, beraberiz. Covid dolayısıyla 109 gün hastanede kalmıştım. Dün de evime çıktım. Birinci yılındayım. Bugün de buradayım, aranızdayım. Kumluca'mızın hal sezon açılışında aranızda olmaktan büyük mutluluk duydum. Şu anda domatesin maliyeti 4 lira. Ama 2 liraya satıyorlar. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. İnşallah bu kışı sağlıklı bir şekilde de atlatacağız. Üreticinin, köylümüzün hepsinin yanında olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.